Merhaba arkadaşlar herkese. Öncelikle bildiğiniz üzere, daha doğrusu piyasaları takip eden insanların bildiği üzere Bitcoin yeni bir ralliye başladı. Daha doğrusu ralliye derken 15.000 dolardan alamayanlar 60.000 dolara gelince almaya başlayalım mı? Bitcoin ne zaman alalım gibi sorular sormaya başladı. Tabii Türk halkı her zaman her şeye geç kaldığı için, ne zaman alacağını bilmediği için, daha doğrusu piyasalardaki döngüleri ne zaman keşfedeceğini bilmediği için bu tarz sorularla sosyal medya üstünden karşılaşmak çok sıkça mümkün. Peki Bitcoin yükselişini sürdürecek mi? Altcoin'ler ne zaman yükselmeye başlayacak? Bu tip sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu yayında yaptığım tavsiyelerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen her zaman belirttiğim gibi yatırımlarınıza kendiniz yön verin. Kendi araştırmalarınızla, bilgilenmelerinizle. Şimdi grafiği yayına alabilirsek hemen başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi karşınızda Bitcoin'in grafiği var, haftalık grafiği. Haftalık grafikte göreceğiniz gibi Bitcoin'in çıkacağı en son noktayı yaklaşık bir yıl önce bildirmiştim. Kendim de aldım zaten. 65.000 dolar bandından bir düzeltme bekliyorum. Peki Bitcoin yükselişine nasıl devam ettirecek? Şimdi değerli arkadaşlar, piyasalardaki durgunluk, daha doğrusu Amerika piyasalarındaki durgunluk bitmek üzere. Finansal veriler düzeldikten sonra Bitcoin kısa bir düzeltmenin ardından nereye gidecek? Şimdi öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Grafikte gördüğünüz üzere 15.000 dolardan beri soluksuz yükselişini sürdüren Bitcoin tam 4 kat arttı. 60.000 dolar seviyesini gören Bitcoin ne zaman almalısınız? Gördüğünüz gibi grafikte en üst nokta, yani 65.420 bandından sonra bir düşüş bekliyorum. Peki nasıl bir düşüş? Maksimum şu şekilde bir düşüş yaptıktan sonra yine yükselişin devam ettireceği konusunda öngörülerim var. Tabii ben teknik çalıştığım için grafikte neyi nerede ne zaman alacağımı bildiğim için bu şekilde Bitcoin'de bir düzeltme bekliyorum. Nereye kadar bekliyorum? 52.000 53.000 bandına kadar bir düzeltme bekliyorum. Peki Bitcoin niye yükseliyor? Konuşmamın, daha doğrusu yayının ilk başında belirttiğim gibi piyasalarda döngüler vardı. Şimdi mesela sol tarafta gördüğünüz grafik altının grafiği. 1974 yılından beri 5 yıllık grafiğini gösteriyor. Sağ taraftaki de Bitcoin'in grafiği 2021 ile 2025 arasındaki grafiğini gösteriyor. Baktığınızda döngüler birebir, yükselişler bile neredeyse aynı diyebiliriz. Peki Bitcoin altınla birebir eşdeğer görebilir miyiz? Şimdi altınla en azından ticaret yapabiliyoruz veya altınla bozdurmamız çok kolay. Bitcoin'i istediğimiz an bozdurabiliyor muyuz? Bozdurabiliyoruz. Fakat Yerel piyasada, daha doğrusu yerel halka entegrasyonu konusunda sıkıntılar var mı? Var. Peki Bitcoin neden yükseliyor? Bitcoin'in temelde yükselmesinin nedeni Bitcoin ETF'sinin onaylanması, daha doğrusu Amerika Merkez Bankası'nın Bitcoin'e güvenini göstermesi, akabinde de büyük balinaların, yani büyük zengin insanların Bitcoin'in reel piyasaya sürme riskini göz önüne alıp yükseltmeye çalışmalarındandır. Peki Bitcoin almak için geç mi kaldık? Bana kalırsa evet, ne yazık ki geç kaldınız. Belki 50 bin seviyelerine gelirse, az önce belirttiğim gibi 52 bin, 53 bin seviyelerine gelirse, şuradaki düzelteceği alana gelirse buradan alabilirsiniz. Burada gördüğünüz siyah çizgiye kadar düşeceğini öngörüyorum. Tabii ilk önce 65 bin bandına kadar gitmedi. Grafikteki bu çizgiler neye anlam? Binlerce çizgi var burada, yani çizmişim, neye göre çizmişim. Bunların hepsi birer aslında algoritma. Yani neyin nerede nasıl hacimlerle arttığına göre alıyorum. Bir ikinci nokta, çizdiğim grafikte göreceğiniz üzere bu grafik dalgalı bulut grafiği deniyor yani. Hayallerimizin bir sınırı yoktur. Yani insan gökyüzüne kadar hayaller kurabilir. Bitcoin'de de, daha doğrusu tüm piyasalarda da bu şekilde bir grafik oluşturmak mümkün. Bunu da ChatGPT tabanlı bir sistemde oluşturdum. Gördüğünüz gibi Bitcoin bulutların en üstüne çıktıktan sonra yaklaşık bir %10'luk düzeltme yapmış. Bu grafiğe göre de 65 bin bandından bir düzeltme gelmesi mümkün görünüyor. Gelelim bir diğer konuya. Altcoin'ler ne zaman artacak? Altcoin'ler artacak mı? Çünkü Türkiye'de en fazla merak edilen konu bu şu an. Altcoin'lerin hiçbiri daha yeterli olarak yükselmedi. Daha doğrusu yükselenler var mı? Var. Fakat ne zaman yükselmeye başlayacak altcoin'ler? Konuşmamın en başında da belirttiğim gibi döngüleri iyi yakaladığımız takdirde 30-40 kat para kazanmamız mümkün. Peki nasıl? Bu gördüğünüz Total 2 grafiğinde de göreceğiniz üzere şu an karar aşamasında. Nasıl bir karar aşamasında? Destek direnç noktasında eğer bu desteği kırıp BTC de izin verirse, Bitcoin'in düzeltmesini tamamlarsa, biraz sakinledikten sonra, çünkü şu an ana para total kısmı, yani 2.1 trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz şu an. Bitcoin'in şu an piyasa değeri yaklaşık 2.1 trilyonluk bir piyasada geçiyor. Yani anlık para akışı bu kadar yüksek bir piyasadan bahsediyoruz. Peki Bitcoin düştü diyelim. Bitcoin mi alalım, altcoin mi? Bu sizin tamamen risk yönetiminize bağlı. Altcoin rallisi de Nisan başı başlar gibi öngörüyorum. Çünkü Bitcoin'in 65.000 seviyesine gelmesi biraz daha sürecek. 65.000 seviyesine gelmesi 10 Mart gibi tamamlanacak. 10 Mart'tan akabininde dediğim gibi Gösterdiğim şekilde daha doğrusu düzeltmesini tamamladıktan sonra Bitcoin 100.000 hedefine doğru ilerleyecek. Benim bugün etrafımda konuştuğum her insana dediğim gibi 2024 yılının sonunda tahminen 2025 Ocak gibi Bitcoin 152.000 dolar seviyesine kadar ilerleyecek. Peki burada riski mi satın alacaksınız yoksa güvenceyi mi, o size kalmış. Bitcoin batağa çıkar, onlara girmiyor çünkü çok ayrı konular. Piyasalar Bitcoin'i kabullendi. Peki Bitcoin ödeme sistemlerinde kullanabilecek mi? Bunların kararını vermesi gerekiyor. Bunların kararını da biz ne yazık ki veremiyoruz. Burada tek yapmamız gereken piyasalardaki döngüleri takip edip en iyi şekilde adapte olmak. Bu şekilde kısaca Bitcoin'i yorumladım. Altcoin rallisi ne zaman başlayacağından bahsetmeye çalıştım. Bu şekilde Bitcoin yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Piyasada dediğim gibi Twitter olsun, Facebook olsun bu tarz platformlarda lütfen yorumlara kulak asmayın. Teknik öğrenmeye çalışın. Bu grafiği nasıl çizdiğime, nasıl yaptığıma odaklanmaya çalışırsanız siz de kazanabilirsiniz. Elbette Twitter'daki eğitimlere bakabilirsiniz ama buradaki önemli olan temel şey grafiğin nereden başlayıp nerede son bulacağınızı bilmeniz. Çünkü borsa rally yaptı dedik geçen hafta. Koç Holding'den bahsettik ve bir hafta sonrasında Bitcoin yükselmeye başladı ve az önceki grafikte göreceğiniz üzere Bitcoin ETF onayından sonra, daha doğrusu Bitcoin Merkez Bankası'nın yatırım yapılabilir dedikten sonra 34.000 bandından yaklaşık 1,5 ay gibi bir sürede 60.000 dolar bandına kadar ilerledi. Bu şekilde diyeceklerimi sonlandırırken takip etmeye devam edin bizi. Gelecek hafta Bitcoin üstüne çok can alıcı detaylar paylaşmaya çalışacağım. Hep görüşmek üzere, hoşça kalın.